Almaya ve satmaya dair. Bir tacir bize almaktan ve satmaktan söz et dedi. O da yanıt verdi ve dedi ki, size meyvelerini vermekte yeryüzü, yokluk çekmemek için avuçlarınızı nasıl dolduracağınızı bilmeniz gerek. Bolluğu yeryüzünün armağanlarını birbirinize alıp vermekte bulacak, hoşnut olacaksınız. Ancak sevgiyle ve müşfik bir adaletle yapılmazsa bu alışveriş, kimilerini açgözlülüğe sürükler, kimilerini de açlığa. Siz denizlerin, tarlaların ve bağların emekçileri, dokumacılarla, çömlekçilerle ve baharatçılarla pazar yerinde buluştuğunuz zaman, çağırın işte o zaman yeryüzünün yüce ruhunu. Aranıza katılıp değeri değere vuran terazileri ve hesapları kutsasın. Elleri üretmekten aciz olanları işlerinize katıp sıkıntı çekmeyin. Zira onlar sizin emeğinize karşılık laf satma peşinde olacaktır. Böylelerine şöyle deyin: Bizimle tarlaya gel ya da kardeşlerimizle denize gidip ağını at. Çünkü toprak ve deniz bize nasıl gösteriyorsa cömertliğini sana da gösterecektir. Şarkıcılar, dansçılar ve neyzenler gelirse pazar yerine onların armağanlarından da satın alın. Çünkü onlar da meyve ve çam reçinesi toplar, ürünleri düşlerden yapılmış olsa da ruhlarınızı giydirir ve besler. Pazar yerinden ayrılmadan bakın etrafınıza. Kimse oradan eli boş ayrılıp gitmemiştir yoluna. Çünkü yeryüzünün yüce ruhu huzur içinde uyumayacaktır rüzgarın sırtında. En düşkünlerinizin ihtiyaçları karşılanana kadar.